Üçüncü vekil için nüfus artabilir mi? 1950'li yıllarda Kırşehir 5 milletvekili çıkarıyordu. Nevşehir'e ilçe olarak bağlanmamızın ardından tekrar il olduğumuzda daha önce bize bağlı olan Hacı Bektaş, Avanos ve Kozaklı ilçeleri Nevşehir'de kaldı ve biz 3 milletvekiline düştük. Yıllara sonra nüfus kayıtlarımız sonucunda 2 milletvekiline düştük. Ancak edindiğimiz bilgiler doğru ise 3500 civarında bir nüfus artışı ile tekrar 3 milletvekiline çıkabiliyoruz. 3500 rakamı büyük bir sayı değil. Valilik, belediye ve üniversite iyi bir işbirliğine giderlerse bu 3500 sayısını geçebiliriz ve yeniden 3 milletvekili çıkarabiliriz. Bu konuda şehrimize okumaya gelen üniversite öğrencileri potansiyel hemşeri adayı olabilir. Üniversite öğrencilerinin ikametlerini şehrimize taşımaları için valilik, belediye ve üniversite cazip bazı teklifler sunmaları gerekir. Cazip tekliflerin neler olacağını yöneticilerimiz daha iyi bilirler. Öğrenciler yanında yazları Kırşehir ve köylerinde geçiren çok sayıda emekli hemşerilerimiz var. Bunlar üzerinden bir çalışma yapılarak ikameti başka şehirde olan hemşerilerimize ikametlerini şehrimize taşımaları rica edilir. Bu konuyu valilik, belediye ve üniversitenin öncelikle ele alacaklarını umuyoruz.
Daha önceki dönemde de yine böyle bir eksiğimiz vardı. Kırşehir olarak tamamlayamadık. Tabii bu eksikliği gidermemiz lazım kesinlikle. 3 tane milletvekili demek şehrimize artı bir daha demektir. Daha fazla hizmet demektir. Onun için burada Kırşehir Valiliğimiz, Kırşehir Belediye Başkanımız, rektörümüz hep birlikte el ele, bizler siyasi partiler, sivil toplum örgütleri el ele vererek buna bir çözüm bulmamız lazım. Bu çözüm de belediye başkanımız biletleri ücretsiz yapabilir öğrencilerimize ikametgah getirmek suretiyle. Üniversitemiz burs verebilir ikametgah getirmeliyle. Çünkü Kırşehir'de 20 bine yakın öğrenci var diye hep övünüyoruz. Ama lakin 3500 kişi kaydını Kırşehir'e getirip de 3 milletvekili çıkartamıyoruz. Onun için ben burada şunu da özellikle söylemek istiyorum. Kırşehir yazın nüfusu fazlalaşıyor. Buradanın elektrik suyundan, yolundan, parkından yararlanan vatandaşlarımız var. Bunlar da biraz hassasiyet gösterip memleketinde ikametgahını memleketinde göstermelidir. Onun için ben öncelikle Sayın Valimizden, siyasi partili il başkanlarımızdan, belediye başkanımızdan, özellikle belediye başkanımızdan, çünkü bu şehirlemin belediye başkanımız bütün şehirle ilgili alakalı bütün şeyleri bunun bu yolla halledilmesi lazım. Onun için rektör beyden, belediye başkanımızdan, sayın valimizden ricamız biraz daha çalışarak, öğrencilerimize burs vererek, ücretsiz bilet sağlayarak, rektörümüz Yurtlarda yardım ederek, üniversite içinde konumlandırarak, bunları biraz daha öğrencilerimiz cazip şeyler yaparak, ikametgahlarını Kırşehir'e aldırarak, 3500 kişi çok bir kişi değil. Çünkü üniversitemizde 20 bin kişi okuyor. Ayrıyeten Kırşehir'imize gelen kendi vatandaşlarımız, Kırşehirliler yazın geliyor, ikametgah ediyor. Bunları ikametgahlarını burada gösterirsek şehre çok büyük bir katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bizler de bu yolda elimize ne geliyorsa Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı olarak yapmaya hazırız inşallah. Ben bunun 3500 kişinin aşılacağını zannediyorum inşallah. Sayın Valimiz çok girişimci ve dolu bir heybesi dolu geldi buraya. İnşallah bunu da hep beraber birlikte halledeceğiz. Ahi Televizyon'un da böyle bir duyarlılık gösterdiği için Ahi Televizyon'un yönetim kurulu şahsında bütün çalışan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olun.